Milli Piyango İdaresi tarafından bu yıl belirlenen yeni yıl ikramiyesi tam dört yüz milyon T L. Peki bu tutar size çıksa ne yaparsınız? Bu yılki büyük ikramiye tam dört yüz milyon T L. Size çıksa ne yaparsınız?
Yüzünü kendime bırakırım, üç yüzünü dağıtırım yani fakire fukaraya. Olmaz mı?
Kendinize aldığınızda ne yapacaksınız peki?
Kendime aldığımı da çoluğuma çocuğuma bir şey ya.
üç yüz milyon T L'yi dağıtacak mısınız?
Dağıtacağım ben, ne yapacağım fazla parayı? Kim taşıyacak ne kadar?
Bu yılki büyük ikramiye tam dört yüz milyon T L.
Evet, ben aldım zaten yüz liralık piyango aldım.
Bu size çıkmış olsa ne yaparsınız?
yüz liralık ne kadar çıkar bilmiyorum ama e, Türkiye'de kalırım ben. Çok milliyetçi bir insanımdır. Ülkeyi değiştiririm. E,
Nasıl değiştirirsiniz, ne yaparsınız?
köprü yaparım, cami yaparım, yol yaparım. Değişiyor yani ülke. Bir şekilde kazanırız yani, başa da çıkarız.
Ülkeye mi harcarsınız?
Evet. Bütün yatırımı ülkeye yaparım. Gençlere yaparım. Onun dışında ülkeyi terk etmem ben. Terk edersem Norveç'e giderim ama.
<laughs> Norveç'te ne yaparsınız?
Norveç güzel ya. Ben de Gümüşhaneliyim. Dağlar falan var, kar var. Güzel yani. Bu kadar.
Ben kumara basarım.
Ben aynı şekilde kumara basarım.
Ben araba, ev, yatırım yapardım.
Ana evet lan. Ben de aynı şekilde yaparım.
dört yüz milyon T L yüksek bir tutar.
Kumarda yerim. Hepsini Evet.
dört yüz milyon T L. Sonra ne olacak? dört yüz milyon T L batsa ne olacak?
Batsın. Zaten beleş geliyor.
Nasıl beleş geliyor?
Yani bir kağıt parçası.
Bir şey ödüyorsun, dört yüz milyon T L az bir para.
Tamam, ondan ödediğim kadarını alırım.
dört yüz milyon T L'ye ben bir tane ev alırım. Bir tane E altmış alırım. Sonra gerisini kumara basarım ama. O kumar olacak illa ki yani.
Ben iki üç tane ev, iki üç tane araba hepsini alırım, yatırım yaparım.
Yatırım da yaparım aynen. Tarla arsa falan da alırım çubuktan.
Krallar gibi yaşarım.
Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'yi terk ederim.
Nereye gidersiniz?
Hmm, yurt dışına çıkabilirim. Amerika ya da Fransa olabilir. Ve orada kesinlikle bu parayı yememiz lazım. Bir gün içerisinde yerim bunu.
dört yüz milyon.
<laughs> Evet.
Böyle bir iş kurma, bir yatırım yapma hayaliniz yok.
Yani şöyle yatırım şu şekilde yapabilirim. Ev ya da arsa üzerinden yatırım yapabilirim. Birazcık minimum yaparım. O da doğacak çocuklara gitsin. <laughs> Ama şöyle kesinlikle ve kesinlikle yaptıklarımdan pişman olmamam şartıyla yaparım hepsini yani. Hani sonra aa keşke bunu yapsaydım demeyecek tarzda. Planlı bir şekilde ilerlerim yani.
Ben deprem gazisiyim. Depremde ayaklarım kesildi. İlk başta kendime protez alırım. Ondan sonra Hatay'a giderim. Hatay'daki insanlara hepsine yardım ederim. Konteynerde kalanlardan herkese. Hatay'ıma bir umut olmaya çalışırım Milli Piyango bana çıksa.
Çeyrek biletim var, sanırım yüz milyon lira kalıyor. Bunun yüzde yirmisi vergi, seksen milyon. Onu da Gazze'ye bağışlardım. İnsani yardım olarak.
Şimdi çünkü benim burada eşim var da eğer çıkarsa benim eşim Eşimle birlikte bir bir şey alırız. Evle alırız. Yatırım yaparız. Ondan sonra Afrika'ya da yardım ederim. Benim çünkü benim, bizim Afrika'da bazı bölgelerde yoksul, e, yoksul, e, yoksulluk var. Ben onlara da yardım ederim yani.
Türkiye'yi direkt terk ederim.
Nereye gidersiniz?
Fransa.
Ne yaparsınız orada?
Orada yaşarım. Daha güzel olur.
Böyle bir yatırım, bir iş kurma hayali var mı?
Tabii. Çok yatırım yaparım.
Ne yaparsınız mesela?
Lojistik falan yaparım. Lojistik.
Mesela bir sorsana, büyük ikramiye alacak param var mı benim? iki T L.
Ben ilk başta Kıbrıs'a giderim galiba kumar oynamaya. Ondan sonra bir Ibiza'ya giderim gibi. Orada bir parti. Ama <laughs>
bir yatırım, bir iş kurma planı yok mu?
O da var ya, yat alırım galiba. Sonra bir e, ne yaparım? Yatırım yaparım ya ufaktan. Çeyrek altın. <laughs>
Valla ikramiyede de yeni, yeni yılın bizden önce ne götürdüklerine bakarım. So seneye de ne gireceklerine bakarım. Allah büyük. Bu, bu zamana kadar bize hiçbir şey çıkmamış. Bu zamandan sonra da çıkmaz diye düşünüyorum.
Diyelim ki çıktı.
Diyelim ki çıktı, direkt telefonlarımı kapatırım. Yol alır giderim.
Nereye?
Öncelikle suç iadesi olmayan bir yere.
Orada ne yaparsın?
Ya şey Kolombiya olabilir mesela. Ya da Bogo, Bogota mı? Orası var. Ora, Arjantin olabilir. Genellikle Güney Amerika tarafı var yani.
Ne yapayım, garibana fakire fukaraya dağıtırım. Geleneksel yalan. Aslında da dağıtmam. Harcarım, yerim. Ne yaparım? Pavyona giderim. Karıya kıza giderim. Bunu mu bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz bilmiyorum.
Bütün dört yüz milyon T L'yi bu şekilde mi yersiniz?
Yatırım yaparım.
Neye?
Ne? Menkule yap- yatırım yaparım. Araba alırım. Ondan sonra bir galeri kurarım. Ya o para bize çıkmaz zaten de. Burada kimseye de çıkmaz. İhtiyacı olan birine çıkar inşallah. Benden bu kadar.
Boşanırım. Giderim buralardan yani.
Nereye?
Yurt dışına eee, büyük olasılıkla Amerika olabilir.
Hı hı. Ne yaparsınız orada?
Orada daha iyi yaşarız, daha iyi yaşam eee, kalitesi daha iyi.
Hı hı.
Yani daha iyi olur her şey benim için.
Böyle bir iş kurma, bir yatırım yapma hayaliniz yok mu?
Ya faizi yeter zaten o paranın.
Bu yılki büyük ikramiye tam dört yüz milyon T L. Size çıksa ne yaparsınız?
Valla bir ay içinde Türkiye'yi terk ederim. İsveç'e yerleşiriz. Zaten kulu İsveç kardeş yer olduğu için ben de kulu İsveç'e taşınırım. Ya yaşım yüz olur.
Ne yaparsınız oraya taşınıp? Oradaki planlarınız nedir?
Oradaki plan bir restoran açarım. Araba belli bir şartlarda yatırım olsun. En azından İsveçlerin yanında da huzur bulurum yani. Türklerin yanında huzur bulunmuyor. Memleket batmış. Bence gençler hepsini tek gitsinler, hepsi gitsin. Okuyanlar hepsi, hepsi gitsin.
Ee, bana çıkmayacağını düşünüyorum ben. Yani o, o kadar umutsuzum yani.
Diyelim ki çıktı.
Bana çıkmaz.
Tamam, bir şey oldu ve çıktı. Ne yaparsınız?
Yani e, bir iş kurarım. E, devamında işi devamını getiririm yani, öyle söyleyeyim.
dört yüz milyon T L'nin hepsini iş kurmaya mı harcarsınız?
Yani o parayı harcayamazsın. Harcadığın takdirde e, yani kötü sen olursun. O yüzden iş kurup işi devam ettiririm.
E, genelde milli piyangoya sahip tutulanlar abla hep batıyor. Ben o yüzden iş kurardım. Dört.
Nasıl bir iş?
Ya büyük ihtimal kaçardım.
Nereye?
Çünkü Türkiye'de bir gelecek hiçbir zaman göremiyorum. İsterse dünyanın en zengin adamı ol, Türkiye'de hiçbir gelecek yok. Bunu buradan söylüyorum. Türkiye'de hiçbir gelecek yok. Ben tüm gençleri yurt dışına davet ediyorum. Ben bir tane sevgili buldum abla Almanya'da. Büyük ihtimal evlenip gideceğiz. Allah izin verirse. Yani Türkiye'de hiçbir gelecek görmüyorum. Milli Piyango'da bana da çıkmaz büyük ihtimal. O kadar şans olsa Türkiye'de doğmazdık diyecek.
Ama çıkarsa Almanya'ya gidersin ve işi Almanya'da mı kurarsın?
Kesinlikle. Hiç Türkiye'de hiçbir işim yok yani. Türkiye'de asla bir işim yok.
Bana çıksa ne yaparım? Bilmiyorum. Güzel şeyler yaparım ama.
Ne mesela, bir yatırım vesaire var mı? İş kurma.
Yatırım yaparım büyük ihtimal.
Neye?
Borsaya yatırım yaparım. Ya da bilmiyorum. Ya aileme yardımcı olurum. Onun dışında herhangi her şeyi yapabilirim yani dört yüz milyonla.
Siz ne yaparsınız?
Ben mi? Hayatıma kaldığım yerden devam ederim. Bir şey yapmam. Yani çok bir şey hayatımı değiştirmez.
Çok yüksek bir tutar ama dört yüz milyon T L.
Hayatımı değiştirmez. Yani maalesef para hep eridiği için bozmaz.
Para beni bozmaz mı diyorsunuz?
Kesinlikle.
Ya ben çeyrek aldığım için bana çıkacak yüz trilyon, yüzde yirmi de devlet kesiyor, kalan seksen trilyon olur. Yani e, güzel şeyler yapılabilir. Yani gayrimenkul alırsınız. İşte arazi alabilirsiniz. Ya, yatırım yaparsınız.
Yatırım yaparsınız yani.
Ondan sonra şu an bekar olduğum için işte düğün gibi bu tip şeyler. Yani böyle.
Yaşlılar huzur evi yaptırırım bir tane. Bir tane onu yaptırırım tam teşekküllü şöyle yüz yüz elli kişilik. Aslında belediyeler falan hükümet yapması gerekirken bunu yapmaları gerekir. Çünkü nüfusumuz gittikçe yaşlanıyor. Ona ihtiyaç var.
Başka?
Başka bilmiyorum.
dört yüz milyon T L çok yüksek bir tutar biliyorsunuz.
Çok yüksek. Bilemiyorum ki, bir çıksın da ondan sonra düşün.
Yani böyle bir yatırım yapma, bir iş kurma hayali, bir arsa vesaire.
Yok ya. Bundan sonra işi ne yapacağım ben? yetmiş iki yaşındayım. İşi ne yapacağım? Değil mi? Ee, yaşlılar için e, harcarım yani. Genellikle onların bakımı, hastane yaparım mesela.
Valla bana çıksa önce Ege'de güzel bir sahil kasabasında eve çıkarım. Daha sonra sakin bir hayat yaşarım orada. Kendi kendime şiirler yazarım. Öyle yani. Kalan parayı da hayır kurumlarına oraya buraya bağışlarım. Arkadaşlarıma dağıtırım. Öyle.
Siz ne yaparsınız?
Ben Adana'dan bir tane ev alırım, dubleks villa. Bir tane sıfır araba. Marka söyleyebiliyoruz mu?
Bir tane sıfır Honda Civic alırım. Başka da bir daha ev kurmaya başlarım ya.
Bana zaten büyük ikramiye çıktı, eşim ve çocuklarım. Mutlu yıllar.
Canım. Bol şanslar.
Teşekkür ederim.